Sahipsizler dizisinde Cemo'yu büyük bir veda bekliyor olacak. Cemo'nun böyle uzun süre hapse girmesinden sonra yeni bir ihtimal doğdu. O da Cemo'nun diziye veda etmesi. Gazeteci Birsen Altuntaş da haberinde Cemo'nun diziden ayrılabileceğinden bahsetti. Ben Cemo'nun bir süre hapiste kalacağını, daha sonra ise Cemo'dan pek bahsedilmeyeceğini düşünüyorum. Dizinin gidişatına göre belki hapisten çıkabilir ama hapiste öldürülmesi de artık bir ihtimal haline geldi. Cemo artık cinayeti itiraf etti. Haşmet şikayetini geri çekse de bu süreçte suçu kabul ettiği için. Artık Haşmet'in yapabileceği bir şey kalmadı ve maalesef Cemo artık dizide yer almayacak. Yer alsa bile bu sadece kısa sahneler halinde olacak. Cemo'yu bazı fevri hareketlerinden dolayı hep eleştirdik. Ama yine de diziye renk katan iyi bir karakterdi. Kardeşlerine destek olmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Yanlış işler yapmış olsa bile onlar için çabaladı. Gelecek bölüm ne zaman yayınlanacak? Bunun için kesin bir tarih yok. Biliyorsunuz, yeni yıl tatili olma ihtimali var. Eğer diziler bir hafta ara verirse, dizi haftaya yayınlanmayacak ve iki hafta beklemiş olacağız. Artık gelecek bölümde Cemo'suz sahneleri izleyeceğiz. Cemo'nun yokluğu kardeşlerini darmadağın edecek. Hem üzgün olacaklar, hem de büyük bir parçaları eksilmiş gibi hissedecekler. Cemo'yu kaybettikten sonra, anneleri diğer çocuklarını kaybetmek istemeyecek ve onları korumaya çalışacak. Yavuz sık sık Bala'nın yanına gelecek. Artık Cemo gibi bir tehlike olmadığı için, bu durum Yavuz'a bir fırsat doğuracak ve sürekli Bala ile görüşmeye başlayacak. Gülsüm de Azize ve ailesinin başına bela olmaya başlayacak. Azize ve Gülsüm de onu gördüklerinden beri sevdiler ve korudular. Gülsüm bu sayede planlarını daha iyi devreye sokacak. Gülsüm'ün büyük bir planı olacak. Bu plan herkesin canını yakacak ama Gülsüm, Azize ve Devran'ın mutlu hallerine tahammül edemeyecek. Benim hayatımı çaldınız. Ama siz böyle mutlusunuz, diye düşünecek. Ve Gülsüm, kimsenin veremediği zararları vermeye başlayacak. Arkadaşı gibi gördüğü Gülsüm yüzünden Azize'nin başına türlü belalar gelecek. Azize hamile kaldığında Gülsüm onların mutluluğunu görmeye dayanamayacak ve bebeğe zarar vermek isteyenlerden biri de Gülsüm olacak. Sıradaki hamilelik haberi de Azize'den gelecek. Azize ve Devran'ın ilişkisi monotonlaşmaya başladı. Hayatlarına renk katacak bir şeye ihtiyaçları var. O da bebek olacak. Şu an aralarında üçüncü bir kişi yok. Aras'ın Azize'ye ilgisi olsa da Azize mesafeli duruyor. Bu yüzden pek bir kıskançlık olayı yaşanmıyor.
Dolayısıyla ilişkilerini renklendirecek tek şey bebek olacak ve yakında Azize'nin bebek beklediğini öğreneceğiz. Azize şüphelenmeye başlayacak ve test yapacak. Test sonucundan sonra Azize heyecandan ne yapacağını bilemeyecek. Devran zaten tanıştıklarından beri bu bebeği istiyordu. Bu hayalin gerçek olması Devran'ı çok mutlu edecek. Devran ve Azize için her şey mükemmel gidiyor olacak. Ta ki Aras bebeği öğrenene kadar. Aras bebeği düşürmek için planlar yapacak. Fakat bebeğin de düşmeye hiç niyeti olmayacak. Aras, babaannesi Kevyana gibi Alazların güçlenmesini istemiyor. Alazlara yeni bir veliaht gelmesi Aras'ın hiç işine gelmiyor. Bu yüzden yeni planlar yapacak ve bebeği düşürmeye çalışacak. Devran ve Azize'nin bebeği ise onlar gibi güçlü olacak ve hayata tutunmaya çalışacak. Diziye yeni oyuncular dahil edilmeli. Çünkü Cemo'nun gidişinden sonra bir boşluk oluşacak. Bence yeni dahil olacak oyunculardan biri Devran'ın kardeşi olacak.
Devran'ın kardeşi Kukan kaybolmuştu.
Onu kaçıran kişi Kevyana'ydı. Yani Devran'ın kardeşi kıskançlık yüzünden kaçırıldı. Şu anda yaşıyor ama gerçek ailesinden haberdar değil. Devran'ın kardeşi birdenbire ortaya çıkacak. Aras'ın o mektubu yazma sebebi de böylece açığa çıkmış olacak. Aras yalanlarıyla herkesi etkilediği gibi onu da etkisi altına alacak ve Devran'ın kardeşini yanına alıp kendine kardeş gibi birine dönüştürecek. Zeliha ve Yusuf artık evlenmiş olacaklar. Yaşadıkları tüm zorlukların ardından kendi hayatlarını kurmaya başlayacaklar. Bebeklerinin gelişiyle birlikte umutları da büyüyecek. Onun için alışveriş yapacak, odasını hazırlayacak ve geleceğe dair hayaller kuracaklar. Bu süreç her ikisi için de hem çok heyecanlı hem de duygusal olacak. Bebekleri sadece onları değil, iki aileyi de birbirine yaklaştıran güçlü bir bağ haline gelecek. Zamanla aileler arasındaki sertlik azalacak. Özellikle Yusuf'un ailesi Zeliha'ya karşı daha yumuşak ve anlayışlı davranmaya başlayacak. Ortak bir bebek gerçeği, kırgınlıkların tamamen olmasa da büyük ölçüde geride bırakılmasını sağlayacak. Yusuf ve Zeliha bu süreçte yalnız kalmayacak. Aileler adım adım onlara destek olacak. Çünkü bu çocuk ne olursa olsun onların da ailesinden biri olacak. Cemo'nun hapse girmesiyle birlikte, Haşmet'in varlığı ilerleyen zamanda hala bir tehdit ve belirsizlik unsuru olarak hissedilecek. Ancak sorunlar bir anda değil, zamana yayılarak çözülecek. Zeliha ve Yusuf kendi küçük ailelerini kurarken, Fidan için bambaşka bir dönem başlayacak. Cemo'nun gidişi ve Zeliha'nın evden ayrılması Fidan'ı yeniden yalnızlığa itecek. Azize'nin sürekli Devran'ın sorunlarıyla meşgul olması, Fidan'ın ailesinden daha da soğumasına neden olacak. Kendini yine geri planda kalmış hissedecek ve bu boşluğu yanlış yerlerde doldurmaya çalışacak.
Aldığı yanlış kararlar onu karmaşık ve zor ilişkilerin içine sürükleyecek. Fidan yine yanlış arkadaşlıkların peşine düşecek. Yanlış insanların yanında kendini güçlü ve değerli hissetmeye çalışacak. Bir yanda Zeliha ve Yusuf'un umut dolu ailesi büyürken, diğer yanda Fidan'ın içindeki boşluk giderek derinleşecek. Devran, Aras'a karşı mesafeli durmaya devam edecek. İçinde adını koyamadığı ama bir türlü geçmeyen kötü bir his olacak. Aras ne kadar sakin ve uyumlu görünürse görünsün, Devran onun yanında hiçbir zaman rahat hissedemeyecek. Bu huzursuzluk Devran'a geçmişte yaşadıklarını da hatırlatacak. Eski bölümlerde de görüldüğü gibi Devran başta Fırat'ı da sevmemişti. Ona karşı da bir soğukluk ve güvensizlik duymuştu. Ancak zamanla Fırat'ı bir abi gibi görmeye bile başlamıştı. Aras durumunda ise vaziyet çok farklı olacak. Çünkü Aras Devran'ın gerçek kardeşi olmadığı için, Devran onun bakışlarındaki ve sözlerindeki samimiyetsizliği daha net sezecek. Aras'ın gizlediği düşünceleri, sözlerinin arkasındaki hesapları fark edecek ve bu yüzden içinde hep büyüyen bir şüphe taşıyacak. Aras ise bu şüphelerin farkında olsa da umursamadan ilerleyecek. Devran'ın anne ve babasını etkilemeye başlayacak. Sakin tavırları, akıllıca hamleleri ve işlere olan ilgisiyle onların güvenini kazanacak. Zamanla kendini işlerin içinde daha fazla göstermeye başlayacak. Ve ailesi, Aras'ın beklenenden çok daha başarılı olabileceğini düşünmeye başlayacak. Bu güvenle birlikte Aras'ın önü açılacak. Otelde söz sahibi olacak. Aşirette adım adım kontrolü eline alacak. Dışarıdan bakıldığında her şey düzenli ve yolunda gibi görünecek. Ancak Aras perde arkasında gizli işler çevirmeye başlayacak. Şirketin açıklarını sürekli analiz edecek.